Selamun aleyküm dostlar. Bugün burada Tosya Fıkra Gibi Yaşam Hikayeleri serimize başlıyoruz. İlk hikayemiz, ustalığıyla Karadeniz'e adını yazdıran, namı diğer Tosyalı Topal, Ahmet İpoğlu'nun hikayesi. Nice ustalar geldi geçti bu yollardan. Kimi çeşme başlarında iz bıraktı, kimi gönüllerde. Bu hikayeyi Tosya'mızın kalem ustası Hayta İbrahim Büyükacar yazdı. Hadi gelin, onun anlatımıyla dinleyelim. Başka bir Tosya yaşam hikayesinde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun dostlar.
Ahmet İpoğlu 1970'li yıllarda Bedford kamyonlarının revaçta olduğu dönemde kendisi ustalığıyla tüm Karadeniz'de nam salmıştır. Ayağındaki aksamadan ötürü Topal lakabı takılmıştır. Kamyondaki ustalığı o kadar nam salar ki Karabük yolu üzeri Söğütlü Çeşme dinlenme tesislerindeki bir çeşmenin üzerine işçiliğinden memnun kalan bir Karadenizli kamyoncu tarafından şu yazı yazılır. İster Artvinli ol, istersen Hopalı Bedford'un bozulursa ara bul Tosyalı Topal'ı. Mekanı cennet olsun. Karadeniz'e ustalığıyla nam salmış, Tosya sanayisinin adını duyuran bir ustamızdı.